Hakan onu da söylersin. Sonradan geldi. Var. Abi eksik olsun.
Bir dakika annem geliyor.
Abla siz bunu bir güvenlik eksi indirsene. Marketin oraya.
Merdivenin oradan çek ya. Diğer kameramanı görmüyor musun?
He, zayıflar tabii. Zayıflamaz mı? Bir lokmacık zaten.
Ben böyle böyle konuşacağım. Arkadaşlarım söyler. Tamam. Biraz yavaş söyle.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Ben adalet istiyorum.
Açık abi.
Ayaklarımı geri istiyorum. Ben engelli kalacağım, yatalağım. Ben cezasını en üst seviyeden almasını istiyorum. Televizyonda gördüğü gibi işte bak 3 sene yatmış çıkmış. Ben de seni vururum. Evliliğim boyunca öldürmek için bana teşebbüs etti. Bıçakla yatırdı, kızım kurtardı. Silah çekti, de polis kurtardı. Ceza alsın istiyorum. En üstten ceza alsın istiyorum ki diğerlerine de örnek olsun. Diğer kadınlar da böyle bu şekilde şiddet görüyor.
Fatih abi bir iki saniye bekletseydin ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ne olursunuz bunun cezasını al. Yemiyor, yemiyor, yemiyor. 2 aydır benim çektiğim paramla rezillik. Ben her gün 1 milyar para harcıyorum. Her gün ambulans, o hastane, o bu.
Adam bir kişi yatıyor, o da o diyor ki ben 2 sene 3 sene yatacağım, geri geleceğim, ya anamı öldüreceğim ya babamı ya seni, üçümüzden birimizi öldüreceğim diyor ya. Böyle bir şey var mı hayatta ya? Ne yapmış benim çocuğum? Çocuğunu almaya giderken bir insan vurulur mu ya? Çalışmıyorsun, etmiyorsun, evine bakmıyorsun. Bırak seni benim çocuğumu ya. Niye bunu devlet niye bakmıyor bunlara, ceza vermiyor da bu anaları böyle ağlatıyorlar. Ben 2 aydır o çocuk kızı diyor ki anne kalk biz parka gidecektik anne. Biz parka gidiyorduk her gün anne. Biz mutluyduk anne. Babam mutluluğumuzu hep bozuyor anne. Seni kesmeye kalktı, sana öbürü vuruyor anne. Seni silahla yine vurdu anne. Anne dışa çıkmayalım, bizi yine vurur seni anne. Bir daha dışa çıkma anne. Ya bu mudur ya, bu mudur?